Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası kuruluşunun 30. yılını ve Cumhuriyet'in 102. yılını gösterişli bir galayla kutladı.
Türkiye ve Romanya olarak el ele birlikte güçlenmeye, büyümeye devam ediyoruz.
Bükreş'te özel bir gala düzenlendi. Etkinlik Romanya ve Türkiye arasındaki diplomatik ve ticari bağların gücünü gözler önüne serdi. Romanya Türkiye Ticaret ve Sanayi Odası'nın kuruluşunun 30. yılıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin 102. yıl dönümü Cumhuriyet Galası ile kutlandı. Gala tarihi Romanya Parlamento Sarayı'nda yapıldı. Gecenin açılış konuşmasını Ticaret Bakanı Ömer Bolat yaptı.
Karşılıklı mallarda dış ticaretimizi birkaç milyar dolardan geçen yıl 12 milyar dolara yükselttik. Bu yıl inşallah 13,5 milyar doları aşacağız. 2030'a varmadan 20 milyar dolarlık dış ticaret hedefine de ulaşacağız.
Etkinlikte çok sayıda siyasetçi ve iş insanına ödül verildi. Onlardan biri de Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanı Profesör Doktor Kürşat Zorlu'ydu.
Türkiye-Romanya ilişkilerinin artarak, güçlenerek devam etmesi Balkanların istikrarı bakımından büyük önem arz ediyor.
Zorlu'ya Türk dünyasına hizmetlerinden dolayı Ganire Paşayeva özel ödülü sunuldu.
Ankara'da Bükreş'e olan doğrudan uçuşları yapmaya hazırız. Romanya'daki yetkili makamlarımızın bu konuda olumlu geri dönüşlerini bekliyoruz.
Onur Şirketler Grubu'nun imtiyaz sahibi Gökhan Hacıoğlu'na da plaket takdim edildi. Etkinlikte Türk mutfağından seçmeler, halk oyunları gösterileri ve çeşitli sunumlar yapıldı.